Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde üçgende eşlikle ilgili 10 tane soru çözeceğim. Bu sorular biraz seçici sorulardır. Yani biraz zor soru diyebilirim bunlara. Ben bilerek böyle hazırladım. Yani bunları burada bir verim alabilmek için biraz ön bilgi gerekebilir belki. Ama yani zorla uğraştığın zaman diğerleri ne olur? Kolay olur. Böyle düşünüyorum ben. Yani zorla uğraştığın zaman diğer sorular daha kolay gelir. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz A, D, C bir üçgendir. Şekilde verilenlere göre n açısı nedir diyor. Kaç derecedir? Şimdi A, B, C üçgeni eşkenar üçgen olduğu görülüyor. 2Y, 2Y, 2Y olduğu için eşkenar üçgendir. Yüksekliği de x artı y'ymiş. Şurası da x birim olarak veriliyor. Şimdi bunun çözümü için biraz konumuz da üçgenlerin eşi olduğu için burada x birim uzatıyorum. X birim uzatıyorum. X birim uzattım. Bunu doğrusal alıyoruz. X birim uzattığım zaman şuraya P diyelim. P noktası diyelim. X birim uzattım bunu. X birim uzattım. Şimdi şurası 60 derece. Şurası ne olur? 120. Şurası da 120. Şimdi bakalım. X 120 2y. X 120 2y. O zaman bu üçgenle bu üçgen nedir? Eştir. Benzerdir ama benzerlik oranı 1 olduğu için eştir. A, B, B üçgeni C, B, D üçgeni ile eştir. Diğer yanda P, H eşittir A, H'tır. X artı Y bakın. X artı Y. Burası da X artı Y. Ve 90 derece var. O zaman şurası ne olur? 45 derece olur. Şurası da 45 derece olur. 45 derece olur. Peki. Burası nedir? 30 derece. Neden? Eşkenar üçgenden dolayı 60, 30, 90 derece. Geriye ne kaldı 45 olması için? 15 derece. Peki x'in karşısı 15 ise şu x'in karşısı ne olur? 15 olur. Burada n ne oldu? Eşittir 15 derece olur.
Birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuza şimdi bakalım. İkinci soru daha seçici bir soru. Şunu şuraya alayım. Daha seçici bir soru. Şimdi A, B, C üçgeni verilmiş. 10 derece, 100 derece, 10 derece verilmiş. Buna göre B, D 2 birim ise A, C kaç birimdir? Tek uzunluk verilmiş. Şimdi 100, 10 daha 110, 10 daha 120. Geriye ne kaldı? 60. Geometride korkmayın. Önce verilen bilgileri yerine yerleştirin. Burası 60. Pek anlaşılmıyor ama 60 oldu burası. Buraya yapayım. 60. Arkadaşlar kalemimiz yok. Covid-19'dan dolayı bir yere gidemiyoruz. Şimdi A'da 10 derecelik bir açı daha alayım. 10 derecelik şu alırsa daha iyi olur. Bunu çok dikkatli anlatmam gerekiyor. Bunu biraz şöyle götüreyim. Anlaşılması için. Şurası hatta evet, geniş olsun ki anlaşılsın. Şuraya dik indiriyorum. Burası 90 derece olsun. Şuraya P diyelim. Şimdi şurası, şurada ne yaptım? 10 derece aldım. Şurada 10 derece aldım. 10 derece aldım. Burada ne aldım? 10 derece aldım. Geriye ne kaldı? 90 kaldı. Burası ne oldu? 90 derece oldu. AD ne oldu? İç açı ortay oldu. AD açı ortayı üzerinde alınan herhangi bir noktada yan kenarlara indirdiğim dikler eşittir. Bir dik daha alayım. Bir dik de eşit olacak. Bir alayım. Yani şekilde her ne kadar eşit gibi değilse de bunlar nedir? Eşit olmak zorunda. Çünkü burası 10 derece, bu da 10 derece. Açıortay üzerinde alınan herhangi bir noktada yan kenarlara indirdiğim dikler eşittir. Burada şöyle bir sonuç da çıkıyor. A, P, D üçgeni A, H, şuraya H diyelim. Buraya dik indirdim ben. A, H, D üçgeni eştir. Bu iki üçgen nedir? Birbirinin aynısıdır. Şimdi bu bilgiden sonra şuraya gelelim. Şuraya bir isim verelim. E diyelim buraya.
Şimdi A, B, E üçgeni 30, 60, 90 üçgeni olur. Burası 90, 60, geriye ne kaldı? 30 oldu. 30, 60, 90 üçgeninde şuraya Y dersem şurası ne olur? 2Y olur. 30'un karşısı Y ise hipotenüs 2Y olur. 60'ın karşısı ne olur? Y kök 3 olur. Burada hemfikiriz. Şimdi değişik kalem var. Çok karışmasın birbirine. Devam ediyoruz. Soru oldukça biraz seçici olduğu için dikkatli anlatmam lazım arkadaşlar. Şimdi tekrar edeyim. Burada 10 derecelik bir açı aldım. Burası açı ortay oldu. Açı ortay üzerinde alan bir nokta yan kenara dikler indim. Bunlar eşit oldu. Bu iki üçgen birbirine eş oldu. Diğer yanda burası 60'tı, 30, 60, 90 üçgeni oldu. Bu y ise 2y oldu. Burası y kök 3 oldu. BD nedir? BD 2 birimdi. 2 birimden 2y çıktığı zaman ne oldu? 2 eksi 2y olur. Peki burası neydi? 30 dereceydi. 30 derece. 90 derecenin karşısı 2 katlı hipotenüsü veriyordu. Hipotenüsün yarısı 30'un karşısını verir. 2 eksi 2y'nin yarısı ne yapar? 1 eksi y yapar. Burada 60 derece var. 60 derecenin karşısı ne olur? 30'un karşısının kök 3 katı. 1 eksi 2y'nin, 1 eksi y'nin, 1 eksi y'nin kök 3 katı ne olur? Kök 3 eksi y kök 3 olur. Bu nedir? E, P uzunluğu. Peki AP, şimdi başlayalım buradan. AP eşittir nedir? X bölü 2'dir. AP eşittir X bölü 2 çünkü niye? Konumuz eşlik ya. A, P, B üçgeni A, B, H üçgeni ile eştir. Bu da eşittir. Yani X bölü 2 eşittir. Ne oldu? Şu Y kök 3, Y kök 3 artı, şuraya bakıyoruz. Kök 3 eksi Y kök 3 olur.
Y kök 3, Y kök 3'ü götürdüm. Geriye x bölü 2 eşittir kök 3. Sonuçta x eşittir ne oldu? 2 kök 3 oldu. Cevabımız nedir? Cevabımız ne oldu? Bu değil. Tamam. Cevabımız 2 kök 3 oldu. Kök 3 oldu. Peki burada biraz genelleştirelim. BD 5 ise AC ne olur? 5 kök 3. BD 3 ise AC ne olur? 3 kök 3. BD n ise AC ne olur? N kök 3 olur. Bunu da görmüş olduk. Şimdi şu soruya bakalım. Başka bir soruya geldik. Şekilde verilenlere göre AE nedir? AE uzunluğu nedir? Şimdi ne verilmiş? BC eşittir CE. BC kırmızıyla göstereyim ben bunları. Kırmızılar birbirine eşit. CE. Bunları vermiş bana. Şimdi neyi soruyor? AE'yi soruyor. Şimdi buraya değişik kalem alayım. Şuraya N dersem şurası alfa diyelim. N'e ne eklersem 90 oluyor? Alfa. Peki burayı şu şekilde 3 birim uzatırsam, 3 birim uzatırsam doğrusal olacak şekilde, yani kısacası şunu size söyleyeyim. A, B, C'yi aldım. Şuraya yapıştırıyorum. Şurası ne olur? A üssü olur. Şurası alfa. Alfa ne eklersem 90 yapıyordu? N. N'e ne eklersen alfa. Alfanın karşısı neydi? 3. Bu alfanın karşısı ne olur? 3. N'in karşısı nedir? 9. N'in karşısı nedir? 9 olur. Şimdi burada şu kısım nedir? 9, 3 daha kaç yapar? 9, 3 daha 12. 12 nedir? 3 çarpı, pratik gidiyorum, 4. 9 nedir? 3 çarpı 3. O zaman ne oldu? 3, pardon, 4, 3, 5 üçgeni olmaz mı? Ve 3 ile çarpılmış, 3 ile genişletmiş. 3 kere 5 cevabım ne olur? 15 olur. Veya şöyle de yapabilirsin. 12'nin karesi artı 9'un karesi 225 karekökü ne yapar? 15 olur. AE'yi soruyordu zaten. AE de nedir? 15 olur. Şimdi dördüncü sorumuza gelelim. Dördüncü sorumuz da şu şekilde.
Şekilde verilenlere göre x uzunluğu nedir? Köşegen. Dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgenin köşegeni kaç birimdir? Şurası 20, 10'u da vermiş. Bunun çözümünü yapmak için önce şöyle yapıyorum ben. DE'nin AB'ye göre simetrini alırsam şöyle bir şey olur. Sonra burayı birleştirirsem simetrini aldım ya. Bu şekilde, bu şekilde. Burası 2 birim oldu. Alayım. Burası E üssü simetrini aldım. Burada E üssü A, E, B doğrusaldır. Şekilde her ne kadar bu şekilde görünmüyorsa. Peki burası 10 sa simetrini aldığı için bu da 10 olur. Peki 10, burada 10, 2 daha, şurası 90 derece ya. Şurası 90 derece. 90, 110, 120, geriye ne kaldı? 60. Peki burası kaç derece oldu? Değişik kalem alayım şimdi. Dikkat edin. Sorunun güzelliğine bakın. Şurası ne oldu? 60, 70, 80 derece. Burası 80, 20 daha 100. Buraya ne kaldı? 80 kaldı. Peki o zaman D açısı E üssü açısına eşit oldu. O zaman DB eşittir E üssü B oldu. Yani DB eşittir E üssü B oldu. Bu da eşittir X, bu da eşittir 2 artı şuradaki 2 artı 2 artı 3 artı 2 artı 3, bu da eşittir 7, 20. Doğru cevabımız nedir? 7. Seçici güzel bir soru bence. Şimdi bu sayfaya geçiyoruz. 5. soruya bakalım. 5. soruda birçok kaynakta var. Öğrencilerin sık sorduğu bir sorudur. Mutlaka öğrenilmesi gereken bir sorudur. Önünüzü açar yani. Benim amaçlarımdan en önemli amacım nedir? Soru bankalarında soru çözerken takıldığınız soruları azaltmak. Burada paralel çiziyorum. Paralel çizdim. Şimdi paralel çizdiğim zaman burası diyelim ki n ise bu n ya. Burası da n olur.
Peki. Şu da bir tek çizgiyle göstereyim. Bu da eşkenar üçgen olmaz mı? Paralellikten dolayı burası 60 ise burası da 60. Burası 60 ise burası da 60. Bu da zaten 60'tı. Peki şurası ne olur? 120 olur. 120. Şurası nedir? 60 burasıydı. 120 olur. Ne oldu? N 120 çizgi. N 120 çizgi. Bu üçgenle bu üçgen nedir? Birbirinin aynısıdır. Buraya E üssü dersem, buraya E üssü dersem, E üssü E A üçgeni, E üssü E A üçgeni B B E D üçgeni ile eştir. Bu iki üçgen eştir. O zaman şimdi çizginin karşısı 25 ise şu çizginin karşısı da ne olur? 25 olur. Bak çizgi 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 değil mi? Bunun karşısı 25 ise bunun karşısı da 25. Buraya başka isim de verebiliriz. Ne diyelim? K dersek K olur. Şurası da K ya. K'nın karşısı 25 ise şu K'nın karşısı da 25 olur. Totalda neydi? 60'tı. Çünkü eşkenar üçgen A, B, C eşkenar üçgen. 60'tan yani alfa eşittir. 60'tan 25 çıktı. 25 çıktı. Ne oldu? Alfa eşittir 35 oldu. Mutlaka çözümünü bilmeniz gereken bir sorudur. Özellikle B noktasında böyle paralel çizmeyi taktiğini uygulamanız lazım. Bütün kitaplarda hemen hemen var. Şimdi farklı bir soruya geldik yine. Şimdi 90 dereceye vermiş. AB eşittir BC. 2 derece 2 birimi vermiş. 10 birimi vermiş. X uzunluğunu soruyor. Yine eş üçgenlerden gideceğiz. Şurası alfa diyelim. Şuraya beta diyelim. Alfaya ne eklersek 90 oluyor. Beta diyelim. Beta'ya ne eklersek alfa olur. Şimdi bu alfayı yakaladım ya. Burada 2 birim alırsam şöyle bir bu D, C, B üçgenini alıp şuraya D üssü, D üssü B, A üçgeni yapıştırdığım zaman burası ne olur? 2 olur. Şurası ne olur? X olur. Aynı üçgen, eş üçgenler ya. Geri alayım. Burası ne olur? X olur. Şurası ne oldu? Totalde neydi bu? DB X'ti 2 çıktığı zaman X eksi 2 oldu. Burada şurası 90 derece zaten. Şurası 90 derece. Onun karesi eşittir x kare artı x eksi 2'nin karesi. Yazıyoruz. X'in karesi artı kare Kare olacak. X'in karesi artı x eksi 2'nin karesi eşittir 10'un karesi. Şimdi bunu açıp da ikinci derece denklem bulmaya gerek yok. Zaten 8 yazdığım zaman 8'in karesi artı 6'nın karesi. 8'in çıktı 6'nın karesi eşittir 10'un karesi 100'ü veriyor. O zaman x direkt eşittir 8 olur. 6. sorumuz da bu şekilde. Şimdi 7. sorumuza gelelim. 7. soruda AB eşittir AC, BD eşittir. Şunu şöyle gösterelim. BD eşittir DA. Bundan sonra BC'nin 3'te 1'i de AD eşitmiş. O zaman B, D, A üçgeni buraya yapıştırabilirim. Yani burası alfa ise zaten şurası da alfa olur. Buraya yapıştırabilirim. Şimdi yapıştırdığım zaman burası alfa oldu. Burası da alfa oldu. Bu uzunluklar da eşit oldu. 3'te 1'ine eşitti. Bu da aynı şeyi veriyor. Yani buna n dersem bu da n oldu. Bu da n oldu. Bu da n oldu. Bu da n oldu. 3n olduğu zaman burası nedir? 60. Şurası ne oldu? 30. Alfa'dan ne çıktı? Eşittir 30 olur. Doğru cevabımız nedir? 30. Evet. 8. soru. Biraz ilginç bir soru. Güzel bir soru ama bence. Şimdi şekilde verilenlere göre alan A, B, C nedir? Bunun çözümü için bu 4 birim verilmiş ya, 4 birim daha uzatıyorum bunu. 4 birim daha uzatıyorum. Yani buraya ne diyelim? E diyelim. E noktası. Şurası 4 birimdir. B ile birleştiriyorum. Şimdi burası A, B eşittir 8. A, E de eşittir 8 oldu. Şurası 4 birim. Bu da 8 olduğu için şurası ne oldu? 45 oldu. Şimdi D, B, E üçgeni D, C, A üçgeni ile benzer oldu. Burası 45. 45. Şunu göre alayım bir dakika. 5. 4, 5.
Burada paralellik var, o çok önemli değil. Bu iç ters açı. Şuraya n dersem, burada n olur ya. N 4 45. N 4 45. Açı kenar açı. Açı kenar açıdan dolayı bu üçgenle bu üçgen eştir. O zaman eş üçgenlerin alanları da eşittir. Yani burası alansa A ise burası da alan olarak alır. Ben A, B, C'nin alanını hesaplayacağım ama A, B, N'nin alanını hesaplarım. O zaman aranan alan nedir? Eşittir. A, B, C'nin alanı eşittir. A, B, N'nin alanı bu da eşittir. 4, 8 çarpı 8 bölü 2'dir. Kenarların çarpımının yarısına eşittir. Bu da eşittir 32 olur. Bu da öyle bir soru. Şimdi şu soruya bakalım. Burada da yine eş üçgenlerde faydalanacağım. A, B, C eşkenar üçgen. Buraya alfa diyelim. Buraya beta dersek. Beta diyelim. Şimdi O, B, C üçgenini alacağım. Şu kısma yapıştıracağım. Eşkenar üçgenin tüm kenarları eşit ya. Yani bu kenar bu kenara zaten eşit. Biliyorum ben bunu. O zaman şurayı kaç birim alalım? 5 birim alayım. Şurasını da 4 birim alayım. Peki burası ne olur? O üssü olur diyelim. Şurası alfa olur. Peki. Alfa artı beta neydi? 60'tı burası. O zaman burası da 60 olur. Şurası 4 birim. Şurası 5 birim. Şimdi burayı birleştirirse, şurayı birleştirirse, O üssü ile O'yu birleştirirse bir eşkenar üçgen oluyor ya. Yani burası da 4 birim oluyor. Şurası da 4 birim oluyor. Burası 60 oluyor. Şurası da 60 oluyor. Peki burada kenarlardan baktığım zaman 3, 4, 5 olduğuna göre burası nedir? 90 derecedir. O zaman alfa nedir? Alfa eşittir 60, şuradaki 60 yani, artı 90, şurası 90 oluyor. Burası 90 oluyor. 90. Alfa eşittir ne oldu? 150. Bu da bu şekilde. Şimdi son sorumuza gelelim. Finaldeki sorumuz da güzel bir soru. Bunu daha önce şunu böyle uzatarak 20-80-80 üçgenden göstermiştim bunu. Ama ikinci yol olarak üçgenin eşliğinde faydalanarak şimdi yapmak istiyorum.
Şimdi bu kenar bu kenarı eşittir. 20 20 daha 40 verilenleri şekle yüklüyorum. Ben DA eşittir BC ya. D, B, C'yi alıp buraya yapıştırabilirim. Yapıştırayım buraya. Ben öyle diyorum yani yapıştırma. İkizkenar gibi oldu sayılır. Bu da eşit oldu. Şimdi şurası nedir? Arkadaşlar 20 derece. Şurası da 20 derece. Şurası D üssüdür. Yani D, B, C'yi kopyaladım. Buraya yapıştırdım mouse'u. Yaptığım iş bu. Şurada 60'ı yakaladım. 20, 40 daha 60 oldu ya. Sonra D ile genellikle aynı şeyleri yapıyoruz. Dikkat ederseniz zor sorularda. C'yi birleştirdiğim zaman burada da eşkenar üçgen oluyor. Burası ne olur? 60 olur. Burası ne olur? 60 olur. Bu da eşit olur. Çünkü ikizkenar üçgende bir açı 60 ise diğer açılar ne olur bu ikizkenar üçgende? 60 olur, eşkenar olur. Burası D üssü. Peki 20, 20 daha 40, 60 daha 100, geriye ne kaldı? 80. Peki %80 çıktı. Bu 180'de 80 çıktı, 100 kaldı. Yarısı ne yaptı? 50. Eğer soruda D, C, B, D, C, A sorsaydı 110 diyecektim. Peki burası nedir? Arkadaşlar burası nedir? Burası da 50 derece. 20'si burada, geriye ne kaldı? 30 kaldı. Demek ki sorumuzun cevabı nedir? 30. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.